Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere ECA Citius Kombi A82 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Ekranda bu arıza kodunu gördüğünüz zaman öncelikle kombinize panel üzerinde bulunan R harfli tuşa aralıklı bir şekilde basarak reset atmanız gerekir. Kombide 4 dakika içinde 32'den fazla alev kaybı yaşanırsa bu uyarıyı verir. Alev kaybı sorunu olarak bilinen arızada bakacağınız ilk parça iyonizasyon ve çakmak grubudur. Uç kısımları tortu tutmuş ise temizlenmesi, kırılmış ise değişimi gerekebilir. İyonizasyonda problem yok ise, bakacağınız bir diğer parça ise gaz armatürüdür. Armatür gazı tam olarak açmıyor olabilir. Bu durumda değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombinin elektronik kartında problem olmuş olabilir. Kart tamiri veya değişimi gerekebilir. Kart tamiri için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.